Tamam kanka geliyorum.
Bakıyor musun? Geç şuraya. Evet seyir, sayın seyirciler. Ne lan mikrofona bu? Çıkma lan oraya. Geç şuraya. Anlatacağım, konuşma yapacağım. Evet sevgili arkadaşlarım. Atatürk'ün ölümü için burada toplanmış bulunuyoruz.
Ne yapayım?
Atatürk iyi ki ölmemiş.
Ne yapayım?
<laughs> Arkadaşlar Atatürk'ün
Oradan yaramaz çocuk diyor ki. Ne yapayım?
<laughs>
Bir de biz de yaramaz çocuğu tokatlıyoruz.
Kanka.
O çocuktan ne yapayım diyor. <laughs>
Kanka sen Namiş'i unuttuğumu mu sanıyorsun? Gel bakayım. Namiş şarkı söyle bakayım. Kanka Namiş söylüyor şarkıyı. üç, iki, bir bak. Rrrr, ay, ay, ay. Namiş ay.
Abi ay ay.
Çok güzel olmuş şarkı. Bak. Rrrr, rrrr.
Aldın değil mi?
Ne?
Aldıysan sıkıntı yok.
Namiş'i al, aldım evet. Creative'den.
Kanka o zaten. Bir dakika sen Creative'de misin?
Değilim, vur.
Vurayım mı?
Vur istersen.
Uy.
<laughs> Vur vur.
E. E. Seni gördük işte.
Kanka yani oğlum sen bana nasıl böyle bir şey söylersin? Ben operatör bile değil.
Kanka sen operatörsün bu arada.
Değilim.
Operatörsün yalancı.
Kanka bak istersen.
Yalancı. Ben oldum yalancı. Şimdi bak oldum yalancı. Kanka o şarkıyı sana söylemeliler.
Bırak.
Namiş mi dedi onu?
Evet. <laughs>
<laughs> Kanka bak Namiş diye bir şey demiyorum ama Namiş olmasaydı aşırı sinirlenirdim.
Ey. Kanka Namiş sana bir şey diyecek. Gel bir.
Ne diyecek?
Namiş ne diyor bak. Bir baksana. Namiş diyor ki.
Ne?
Ey ey. Naber saribas? Ey. Ne yapıyorsun trek? Ey.
Ama o Nabela Trey'in anlamını bilmiyor değil mi?
Aynen bilmiyor. Biz ikide bir trek diyoruz ya, o da bizden öğrendi.
Aa, kanka biz de örnek olmuyoruz lan doğrusu.
Ya biz de pişiz işte, bizim de şeyimiz var.
Kanka mutfak burası mı?
Kanka hayır, burası yatak odası.
Tamam kanka.
Son bir tane yüne ihtiyacım var lan. Son.
Kanka koyun buldum.
Bir, bir örümcekler toplanın bir başına.
Koyun buldum. Lan tavukmuş.
Nabela direkt. Nabela direkt.
<laughs>
Nabela direkt. Nabela direkt. Ya.
Oğlum bu ne?
What are you doing boy? Night Vision bir şey varmış, biliyor musun?
Yok. Bilmiyorum.
Gerizekalı. <laughs> Oradan diyor ki Break on.
Oha lan ev çok iyi görünüyor. Baksana ev buradan çok iyi görünüyor.
Kanka bir de onu da bakmak var mı lan?
Gel lan bak çok iyi olur. Bilmiyorum koyun arayacağımıza boş işler yapıyoruz bu ne? Oğlum makas dedik ya. Makasla daha iyi kesmez miyiz şimdi?
Kanka bakayım abi, aşırı iyi duruyor ev ya. Çok cool duruyor ara, ağaçların arasına kocaman.
Kanka dur ben de bakıyorum. Bekle.
Kanka iki tane koyun var ama ikisi de gri.
Ha. Bende iki tane beyaz yün var. Bir tane koyun var.
Lan bir tanesini ver de yatak yapayım.
İki tane dedim.
Bir tane ver işte.
Oha lan keçi buldum.
Ne yapayım? Kanka bir tane, bir tane, bir tane ve al.
Oğlum canım az. Ay canım az diyorum. Acıktım. Öleceğim.
Ya kanka boş ver de sen bana şey ver, yün.
Kanka inek öldürmem gerek. Belki de gel vereyim.
Atıyorum. Ee, yündü değil mi? At. İkisini de attım.
Aldım.
Ne yapacaksın ha o yatağı? Ben olmasam yapamazdın çünkü.
Hayır.
Bana yapacaksın o yatağı.
Kesinlikle bu arazide koyun hiç yok.
Ben ölüyorum şu an. Canım az, ölüyorum. Lan lama buldum. Gezgin. Kanka gezgin tüccar buldum.
Ne alacaksın?
Oğlum bu kadar. Lan namişi satıyor. Oğlum beş zümrütte namişi satıyor. T P at. T P at oğlum.
Niye abi? Ben şey göremiyorum.
Bu ne lan?
Abi evi bulamadım.
Oğlum ben evin yanındayım. T P at. Dur lan, operatör değilim.
Kanka operatör.
Oğlum T P at. T P at. Operatör yap beni.
Ay özel yaptım yanlışlıkla. Operatörsün evet.
Kanka bak. Namişi satıyor. Baksana tüccara.
Bakayım.
Çekil lan bir lama.
Lan lan satan şişti. Kanka bunu öldürelim.
Kanka hayır öldürme. Satın alırız. Çok iyi şeyler satıyor. Çok ucuz bir de.
Lan netherite satıyor. Neyse kanka ev nerede?
Kayışın var mı? Ya kanka bot var. Bot diye bir şey icat edildi. Tekne.
Yok varmış Allah'tan. Abi ev nerede ya? Evi kaybettik. Abi
Kanka ben kaybetmedim. Biliyorum evin nerede olduğunu.
ben diyorum abi.
Kanka yardım et. Kanka tek kelime. Sen konuşma. Yardım et sadece.
Ne yapacağım? Kanka ev orada değil. Kanka ev orada değil.
Biliyorum. Orada.
Gel. Şurada.
Kanka slab koy, slab.
O ne?
Basamak koy. Geçemez bak. Geçemez.
Nasıl alayım ben şimdi basamağı?
Kanka crafting koy şuraya bir yere lütfen.
Crafting.
Gözünü seveyim.
Tamam, yapacağım ben. Tamam, gel.
Bana at hepsini.